Evet arkadaşlar, Platoon TV'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dishonored'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda Tunahan var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Doğan.
Arkadaşlar en son ikinci bölüme geçmiştik.
Kaldığımız ara sahneden devam edeceğiz.
Aynen, Samuel amca bizi yolculuğa çıkarıyor.
District marked off as dead from the plague.
Hadi bakalım.
We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Illuminati'ye doğru bir yola koyulduk.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Bu arada arkadaşlar ara sahnelerde girmek istemiyorum çünkü oyun bölünüyor.
Senaryoyu daha iyi anlamanız için arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, hemen şöyle görev ipuçlarını bir okuyalım. Tekne Samuel'in Soğuk Yaka hapishanesinden nehrin karşısına kaçırdı. Evet. İmparator naibi aslında bizden bahsediliyor. İmparator naibinin yeraltı çetesi. Bir çeşit Illuminati diyebiliriz.
So we're starting at last, Admiral.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
Kıyafetleri çok şık olmuş.
This is a momentous occasion, Corvo.
Aynen Tunahan. Katılıyorum bu konuda sana.
I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight. Yes, Piero's as much an artist as a technician.
Geçtim arkadaşlar.
He's going to be crafting the gear you'll need.
Abiler çok uzun konuşuyor.
Go talk to him.
Sanırım bizi uyumaya göndermek istediler.
Hemen. Aynen öyle.
I'll be crafting your weapons and gear, all custom work. For you, I will create the tools
Bu amca da
Silah yapımcısı.
you master assassin.
silah ve zırh galiba orada gördüm. Kafatasına benziyor ama
No! This cannot happen now. The tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place?
Balina yağıyla çalışan bir makine. Gayet iyi.
Be careful. Oil's unstable.
Üst kata çıkıp yeni bir balina yağı tankı aşağı indireceğiz.
When it explodes, there's a terrible mess.
Garip. Balina yağı tankı.
Perfect. Now plug it in.
Evet arkadaşlar, hemen koyduk. Devam edelim.
Perfect. Thank you, Corvo. Here, see?
Teşekkür etti.
Tell me what I can make for you.
İstediğin bir şey varsa söyle diye bir soru sordu.
Bence bir bakalım.
Bakalım. Peki.
Sanırım bize satıyor.
Aynen. Dükkan. Black Market gibi düşünebiliriz. Arbalet oku alalım biraz.
Mermi de alsak.
Mermiyi şu anda gerek olduğunu sanmıyorum Tunağım, çünkü
O zaman ilerideki zaman.
elimizde arbalet var sadece, silah yok. Ateşli bir silah yok. Tuzağa ihtiyacımız yok. Bir çeşit jammer sistemi. Bir tane el bombası alalım.
El bombası iyidir.
Böyle iyiyiz. Tamam, bizi rahat bırakabilirsin.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Amca bizi bayağı bir tehdit etti arkadaşlar.
Sleep well.
Zorla uyutacaklar bizi.
Zorla uyutmaktan ziyade uyuyabildiğin kadar uyu dedi arkadaş. İleride zaten uyuyamayacaksın dedi. Değişik arkadaşlar. Uyuduk, uyandık. Bakalım odamızda herhangi alabileceğimiz bir şey var mı? Benim gözüme bir şey çarpmadı. Sen bir şeyler görebildin mi Tuna?
Evet, sadece üstte atlamak için.
Aynen öyle. Hemen şuradan çıkalım. Burada bir şey var mı? Hayır. Hop.
Bir rüya gibi. Rüyadayız sanırım.
Rüya da olabilir. Sanal gerçeklik de olabilir. Çok değişik. Bakalım.
Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void.
Aynen. Ne sanal gerçeklik ne de rüya.
I am the outsider, and this is my mark.
Şu anda hiçlikteyiz.
There are forces in the world and beyond the world, great forces that many call magic.
Begain. Bu arkadaşımızın adı Begain arkadaşlar.
And now these forces will serve
Elimize bir şey kazıdı.
Aynen bir mühür.
your will. Use this newfound power, my gift to you.
Sanıyorum öğreneceğimiz büyüleri bu arkadaş sayesinde öğreneceğiz.
Come find me.
Hemen öğrenelim bize öğrettiği gücü. Işınlanma gibi fakat zıplama desteği de diyebiliriz.
Işınlanma gibi bir şey. Ya.
Yani mantıklı. Bu arada arkadaşlar dikkatinizi çektiyse sol üstte cam barının yanında bir bar çıktı.
Sanırım büyük kapasitesi gibi bir şey.
Büyük ihtimal çünkü atladığımız zaman sürekli azalıyor. Yani enerjiyi kullandığımız zaman. Bakalım şöyle. Emily arkadaşlar ilk bölümde kaçırılmıştı. İzlemediyseniz öneririm. Harika bir başlangıç yapmıştık. Çok üzgünüm. Senin de annem gibi öldüğünü söylüyorlar ama ben bu notu şişeye koyup nehre atacağım çünkü onlara inanmıyorum. Burada yaşamak çok garip. Hiç hoşlanmıyorum. Lütfen gelebiliyorsan gel ve al beni. Emily bizden yardım istiyor arkadaşlar. Bakalım ileride eğer öyle bir görevimiz varsa hemen Emily'ye yardım edeceğiz. Bu neymiş? Piero'nun kutsal tarihi.
Kutsal tarih.
Piero bize silah yardımı yapan arkadaş, yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki arkadaşı
Biraz korkutmuşlar sanırım.
galiba sinirlenmişe benziyor. Hemen şöyle bir bakalım. Bu arkadaş neyle ateş etmiş? Değişik. Çok değişik bir teknoloji arkadaşlar. Hemen şöyle çıktık. Yardırıyoruz arkadaşlar. Bu arada her şey Illuminati'nin oyunu. Gördüğünüz gibi enerji biraz olsun.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo.
Evet arkadaşlar, Big Gang tekrardan belirdi.
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name.
Bakalım şimdi ne öğretecek?
These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands.
Kalp mi?
Yanlış görmüyorsam biraz mekanik bir kalp.
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward
Üzerinde demir parçalar vardı. Sen de gördün mü Tuna?
Evet.
my runes, no matter how they may be hidden.
Değişik.
Listen to the heart
Rün.
Kalp ne işe yarayacak?
now, and find another rune.
Rünlerden bahsediliyor. Rün hakkında Bir kitap
Kalbi dinle dedi sanırım.
This place is the
Evet, kalbi dinlemeye başladık arkadaşlar.
end of all things and the beginning.
Bu ses tanıdık geliyor aslında ama onu da çözmüş değilim.
All of time is meaningless here. Neither seconds nor centuries.
Şu anda hiçlikte olduğumuz için zaman kavramı yok arkadaşlar. Ablamız da söyledi.
Someday this place will devour all the lights in the sky.
Bura dünyanın sonu olacağını söylüyor ablamız. Bakacağız abla artık. Hayırlısı olsun diye. Şöyle hemen sıçrama desteği silahımızı alalım. Şuraya gideceğiz. Şöyle atlayalım. Evet arkadaşlar, rünü bulduk. Bakalım ne işe yarayacak rün.
Diğer güçleri açmak için sanırım.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Bizde şu anda bu mu açık? Galiba.
Evet, ok işareti aç.
Aynen. Sıçrama desteği.
Hakimiyet, zamana hükmet,
Şu anda bir rünümüz var. Hakimiyet ne işe yarıyormuş?
hayatiyet.
Shift'e bakalım. Sağlığımızı arttırıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın abi. Sesim gitti. Bu ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Hemen bakalım. Bu da duvarın arkasını görebiliyoruz. Ve karanlıkta. Yani. Sence hangisi?
Bu daha iyi gibi. Kara nazar daha iyi gibi.
Peki. Hemen kara nazar alalım. Şu anda rünümüz sıfır. Sanıyorum ki bayağı rün toplayacağız.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you.
Yeğen geldi tekrardan. Bu arada parmağındaki yüzükler çok şekilmiş.
And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Biraz büyü öğrendikten sonra
Sanırım yeni uyanıyoruz.
aynen öyle, ancak hiçbir şey bir rüya değil.
İşaret değil.
Bige'nin mührü şu anda elimizde. Bakalım ne işe yarayacak?
Şuradan çıkalım.
Once bleeding from the eyes occurs,
Nereye gitmemiz isteniyor? Amiral Havelock'un yanına gitmemiz isteniyor.
Should I clear space for Samuel then?
If you like, but he won't use it.
Hemen hızlıca aşağı iniyorum arkadaşlar.
Why?
He can't sleep in regular beds anymore, or that's what he says.
Burada ablalar var.
Says he was in the Navy too long. Can you believe it?
Karışmayacağım.
Oh.
That pile of wood out there? It's a hovel he built from an old rowboat. Where does Admiral Havelock find these?
Ha. Gayet uzun bir hikaye, hiç eriniyorum arkadaşlar aslına bakarsanız. Hiç bakmaya gerek bile yok. Sandığın içine bakalım.
Aynen.
Balina ya. 30 para verdi. O kadar. Yani gayet iyi. Buraları lootlayabilirsek iyi olur. Aşağıda imalathane var. Hala Amiral Havelock'un yanına gidemedim. Sonunda ulaştım.
Evet. Sonunda bulduk.
Aynen öyle.
Well, let's get down to it.
Dinliyoruz arkadaşlar.
First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the... Another thing.
Görevimizi anladık arkadaşlar.
Campbell is holding a former overseer by the name of Martin.
Baş denetmen Campbell'ı öldüreceğiz.
He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can.
Oyundaki karakterler konuşmayı bayağı seviyor.
Aynen
Oh, Corvo?
He's a master strategist.
arkadaşlar. Fazlasıyla konuşuyorlar.
Yakalandık yine.
Corvo. Hello. I'm Callista.
Bu ablamız daha fazla konuşuyor.
I work here for Admiral Havelock.
Seni dinleyemeyeceğim abla, kusura bakma. Hemen Samuel amcamın yanına gidip baş denetmeni öldürmek istiyorum çünkü iftirada bulunmuştu bize.
Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's Nest. I'd recommend going with the best gear you can get together.
Biz aldık bir şeyler.
Aslında Piero'nun yanına gidebilirdik ancak
Ready to go? Just give the signal.
zaten almıştık. Parayı bitirdik neredeyse zaten.
Evet, arbalet oku almıştık.
Aynen, bence bize yeterli olacağını düşünüyorum. Ayrıca Piero'dan bir kask almıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Ne işe yaradığı hakkında bir bilgim yok ama aslında bize saldıran insanların kaskına benziyor ama bakacağız.
It'll be a rough trip. Used to be you'd go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. The City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes, like that Granny Rags. They say she's nuts. I don't know which is worse. Just take your pick.
Hemen şöyle bir göreve bakalım. Bir çeşit Diyanet İşleri Başkanı gibi Baş Denetmen Campbell, şehrin dini kanaat önderi. Bizden onu öldürmemiz isteniyor. Hemen sıçan şiş. Harika bir şey.
Çok lezzetli.
Galiba ucunda da patates var. Neyse ben bunu götüreyim arkadaşlar. Nereye gideceğim? Evet, ışık bu arada.
70 metre var.
Yalnız şurada arkadaşlar var.
Let's go. It's nearly midnight. But easy, damn it. Keep 'em in the boat.
Saklanarak gitmemiz lazım arkadaşlar.
The canal's got enough shit in it as it is.
Yanımda kimse var mı?
1, 2, 3, E!
Yok. Hemen arkadan bu oyunun en sevdiğim özelliği.
Nasty furry filth.
İşte bu suikastleri çok seviyorum arkadaşlar.
Good. Keep 'em coming.
Ses çıkarmadan.
Hey!
What is it?
I think that last one was moving.
Evet, cesedi de şöyle atalım.
Yeah, the little one.
Not possible. I inspected them myself. Keep working.
Well, he ain't moving no more.
Oh.
Disgusting!
Ablamız küfür de diyor. Değişik. Sen de onlardansın.
1, 2, 3, he!
Artık bir önemi kalmadı.
Hemen yağmalarım. Bildiğiniz üzere Corvo gayet yağmacı bir insan. Arkadaşlar ne kadar sessiz gidersek o kadar iyi.
Attention Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent.
Çünkü başımıza bela toplamak istemiyoruz.
This is the Lord Regent speaking. It is with regret that I announce.
Evet, şöyle gidelim. Bakalım. Evet. Çatıyı kullan. Sağ.
Sıçana hükmetmemiz gerekiyormuş anladığım kadarıyla.
My term as Lord Regent has been extended through the month of Harvest.
Hemen balina yağından çıkalım.
Evet, çok güzel oldu.
Fazlasıyla kastı arkadaşlar bu oyunu. Bir şey yapamıyorum.
The overseers of the Abbey and the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary. We owe our thanks to High Overseer Campbell
İyi ki başımıza bela toplamayalım dedik arkadaşlar.
Balina yağına bulaşmamak gerekiyor. Evet, balina yağı çok tehlikeli bir madde.
I can feel a great age ending.
Şurada 5 lira 5 liradır arkadaşlar. Rün aşağıda. Önce rünü alalım. Bunun içine saklanabiliyoruz galiba.
Attention, Watchmen. This district is now considered a highly infected area.
İlk bölümde biliyorsunuz fareler yüzünden ölmüştük
Residents are to be escorted to adjacent neighborhoods
On.
arkadaşlar.
or delivered for immediate deportation to the flooded district.
Onları kim atıyor?
Remain in position until qualified personnel have completed the removal of infected bodies.
Fare yapmışlar.
İlk önce rünü almak istiyorum arkadaşlar.
Daha fazla güçlenebilmemiz için ürünleri toplamamız gerekiyor.
Yes, I will.
Ayrıca cana da ihtiyacımız var. Şu anda çok kötü durumdayız. Canları da eminim daha fazlasına ihtiyacımız var.
I think the little birdies are sad today.
Sen öldürmeyeceğim.
I told you the knives go on the left. They go on the left. You never listen.
Evet, şimdi arbaletimizi alalım. Rünümüzü bulduk arkadaşlar. Bu haritada 7 tane rün varmış.
Be careful, Corvo. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name or even the name of her family, but an emperor begged for her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting. You're on your way to face the High Overseer.
Bir abimiz bize öğüt verdi. Paça ve nine hakkında daha demin öldürmedik.
I think the little birdies are sad today.
Anlaşılan araları pek iyi değil.
Mineleri de bırakmak gerekiyor. Bırakmamak gerekiyormuş.
Onu da anlamış olduk. Acaba nereden başlayacağız? Harika. En baştan başladık. Hızlıca geçelim arkadaşlar.
Let's go. It's nearly midnight. But easy, damn it. Keep 'em in the boat.
En azından
Canal's got enough shit in it as it is.
Mine ve yağdan uzak durarak ilerlememiz gerekiyor.
Hey!
What is it?
I think that last one was moving.
What?
Yeah, the little one.
bu ablada para var.
Not possible. I inspected them myself. Keep working.
Attention, Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent. This is the Lord Regent speaking.
Tamam.
It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond.
Hayır be.
In addition, in this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order
Şu arkadaşın üstünde patlatabiliriz. Harika oldu.
Mineleri soydu arkadaşlar.
whenever and wherever necessary. We owe our thanks to High Overseer Campbell for the generous loan of their services.
Someone help me out!
Bu arada canımız da bayağı azaldı.
Eat man!
Hemen bir tüp can kullanalım. Rünü aldığımızı gösteriyor. Dilerseniz bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Süre fazla uzun olmasın. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
You up?
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.